Dikkat! Bu kanalda yaptığım bütün kağıttan şeyler bana aittir. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendim yaptığım bir tane kelebek bıçağı göstereceğim. Böyle güzel oldu yani. Bayağı güzel oldu hem de. Bu tanıtım videosu. Eğer bu video 20 like'ı geçerse, yani 20 şu butona 20'nin üstünde basarsanız bunun yapımını çekeceğim arkadaşlar. Yapım gayet kolay. Bir 10 dakikada yapılır. Bir de güzel yani, tam katlanmıyor. Güzel. Bu tanıtım amaçlı zaten. Şimdi size açalım. Kelebek bıçağımızı gösterelim. Böyle. Arkadaşlar bu açılmış hali. Böyle ucu bantlı, biraz parlıyor. Orası söküldü çünkü. Yapıştırıcıya da gerek duymadım. Yapıştırıcı ayrılıyor. İşte güzel oldu. Bunlar birazcık daha like gelirse, böyle 30 geçerse sallamasını göstereceğim. Sallaması hatta şimdi göstereyim de özel sallamayı yani göstereceğim. Şimdi bıçağımı ben bir alayım. Size sallamayı göstereyim. Videoyu bitireyim. Böyle. Klasik zaten hareketler. Bunu bilmeyen yoktur. Sağ atıyoruz böyle. Konum böyle geliyor. Öne atıyoruz. Geri çekiyoruz. Tabii şurayı ben tam ayarlayamadığım için böyle karambit gibi duruyor biraz. Ters çevirsek. O yüzden ben şurada kırmızı yerden kullanıyorum. Şurada görüyorsunuzdur. Böyle sağ, sağ. Konum böyle. Ön, arkaya çekiyorsunuz. Böyle, böyle işte. Bunu değişik açmak kısmını ben buraları yaptım. Mesela buraya böyle bastırıyorsunuz. Kelebek böyle geliyor. Böyle yapıyorsunuz. Buradan çeviriyorsunuz. Tekrar çeviriyorsunuz. Geri çekiyorsunuz. Aynısını bunda da yaptığımız zaman oluyor işte. Böyle güzel şekil oldu. Bunun üstüne sen de ekleyebilirsiniz. Ben gerek duymadım. Aslında biraz jaguar yapmayı <laughs> denedim de bok gibi oldu. <laughs> Yanlarında bantlar vardı. Sonra sildim. İşte böyle kullanıyorum. Güzel sallama amaçlı. Böyle açıyorum. Böyle. Ve şunu şöyle bir taktik var arkadaşlar. Bunu şöyle açıyorlar da <laughs> ben tam yapamıyorum. Şu kameranın açısından baktığım için.
Biraz zor oluyor yapmak. Açıkçası bayağı zor. Sonra öyle tutuyorlar falan. Sonra siz şurada bir yere, şuraya veya şuraya çivisini eklersiniz. Hani emniyet amaçlı olan çivisi var ya. Ondan işte iyi olabilir. Bunun yapımını görmek istiyorsanız 20 like geçecek video. Özel sallamasını görmek istiyorsanız 30 like geçecek. İşte böyle güzel. Bir de arkadaşlar burası o kadar sağlam ki arkadaşlar. Yani bükülmüyor. Yani bükülüyor da o kadar da değil bak. Burası mesela 5 kat bir karton. Burası 3 kat ucu. Böyle özel kartonla çok katladım ki güzel olsun diye. Yani bayağı <laughs> bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Karambit olarak da kullanırsınız. Bak böyle hop böyle hop böyle <laughs> karambit kelebek. Neyse. Tabii o şey olan şu, ben dengeleyemediğim için öyle oldu. Dediğim gibi eğer 20 like geçerse ne dedim? Yapımını göstereceğim. 30 like da geçerse işte sallamasını göstereceğim. Özel ama. Güzel oldu. Bugünlük bu kadar. Size bay bay.